Ne güzel video çekiyorduk.
Hadi. Biriniz geçin kaleye.
Ben.
Hadi.
Ben de bari düşüneyim. Ay olmadı. Ayağımı kırdım. Boyum boyum.
Aa,
Bu ne? Ayağımı kırdım. Bu ne lan? Kardan adam iki tane verdiler lan bana. Ben konuşmuyorum.
Bir topu saklayın.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Bu yeter.
At.
Bunu çok yapacağım değil mi? Ben olsaydım bu kadar çekerdim.
Nerede daha bir bu.
Video çekeyim hiç şeyim yok ki.
Daha bir şey yapmamışız. Daha ben olsam bu kadar yeterdi. Al. Ver.
Abi, abi sana gibi bunu kaybettim diyorum. Kolumdaymış.
Hadi al. At bana, ben sana at.
Gel. Gel.
Arkadaşlar T V sekiz buçuğu açın. Allah'ın maçı var. Alex Alex Teres mükemmel gol attı. Quaresma.
Bizimle konuşuyoruz. Al bakayım yanımızda.
Tuttum, ne var? Neden olsa?
Al şunu yanımızda.
Allah.
Hadi gel. Kameranın yanında yapar. Hadi gel.
Kamane. Hadi kamane.
Biz oynamayacağız, biz oyuna gideceğiz. Aferin be kamera bitti. Kamerayı mı kırdın?
Sıçtı.
Sana vurdum derken.
Hmm. Ya arkadaşlar ayağım takıldı ya.
Hadi gel kız. Şu an yanım ismi neydi ya?
O ortası.
Abi şaşırma şimdi. Hadi. Şa
Arkadaşlar ben her iki ayakla da oynuyorum.
Şaşıran eşek, şaşırmayan pamuk prenses.
Ses ses ses. İbrahim Tatlıses. Ya saysana. Ay ay.
Ne yapıyorsun? Burnum kaşındı.
Ne yapıyorsun? Burnum kaşındı. Ben diyorum burnum açılıyor kafana.
Aa!
Anne. Şaşıran eşek şaşırmayan pamuk prenses.
Şaşıran eşek şaşırmayan pamuk prenses. Ses ses ses.
Ses ses.
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses.
Bir. Saçıma bağlayayım.
Aklıma yanında baba. De ki e, saçım, saçımızı böyle bağlıyoruz. <laughs> Karga karga kalk dedi. Formasını giy dedi.
Tekerleme o.
Karga karga kalk dedi.
Dedi. Formasını giy dedi.
Giy dedi. Yoksa senin kanadını yolarım. Karga karga kalk dedi. Çık şurada bak dedi. Yoksa senin kanadını zut zut zut. Karga karga kalk dedi. Yoksa şu ağaca çık dedi. Çık şurada çık dedi.
Suda.
Yoksa senin kanadını yolarım.
Hadi kız. Hiç olmuyor.
Şaşır, şaşıran şaşırmayan şaşırmayan prenses.
Şaşıran eşek, şaşırmayan osuruk. Pamuk prenses. Ses ses ses.
Ses ses ses. İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses. Bir, iki, üç. Burnum kaşındı. Arkadaşlar bilerek kötü yapıyorum. Ah yapamadım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Üç yapıyoruz da ben şiştim arkadaşlar. E, şu kamerayı kapatayım mı isterseniz? Ya dur değil mi arkadaşlar? Yok lan.
Uy, bakın komikliğine.
Hadi sen de dur artık.
Evet.
Mayın böyle.
Arkadaşlar ben su içip geliyorum.
Mayın böyle. Arkadaşlar benim bırakalım da siz korkmayın.
Çok korkuyorlar ya.
Onlar evinde canım bana. Okey. De? Okey. Başları da gezin okey.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar durun siz. Durun seçmeye gidiyoruz. Bye. Tamam arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. Suyumu da içtim.
Arkadaşlar ben de yanlış içmedim. Girip içmeyin. Arkadaşlar ben sıçtım bakın saklı. Abla.
Arkadaşlar deprem olduğunda e, ben çadır kurmuştu. E, orada ben oralarda e, e, ha, ha, Emine Emine bir tane Emine Emine teyzem var.
Arkadaşlar sıçıp geldik. Korkmayın.
İsmi ya
Geldik. Geldik.
heh.
Teyzeler soruyor.
Annemin teyze annemin ablası var. E, onun oğlu ismi Emirhan. E, oğlu çadırın orada top oynuyorduk. Orada otuz tane gol attım. O gol attım. Herkes golünü yorumlara yazsın. Korkma korkma. Direkt.
Abi.
Ah!
Abi. Abi. Sen böyle mi yaptın?
Ee, şöyle.
Kalk bana yok. Ben de oradan. Oy.
Sen götürüp de tekme vurayım. Tekme vurayım. Gidin yürü gidin.
Anne. Arkadaşlar korkmayın, ben buradayım buradayım. Ayağım bizi.
Arka.
Kameraya bakacağım. Ay kamera değil o telefon ya, ben de değil.
Aha da koydu Galatasaray. Aha, aha da koydu Galatasaray. Şimdi ikimiz bayılmışız.
Her şeyde bayıldım. Bayıldım. Bayıldım bayıldım bak.
Şıkkı şıkkı.
Hadi. Gel. Hadi böyle yap. Çekmek yok yoksa buradan çıkarız.
Çıkıyorum. Çıkıyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bırak.
Gel buraya gel. Sana bir tane top var, koluna vurayım. Şimdi akıllandınız, yürü gidin.
Hemen de ağlıyor.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.